Sağma işleminde sütün içerisinde toplandığı ve sağmış olduğunuz sütün C C'sini görebileceğiniz ölçekli biberon. Sütün ters akışını önleyen aparat. Emme kabı meme yastığı. Bu yastığın iç yüzeyinde yer alan silikon halka alanlar emzirme işlemini anne için daha konforlu hale getirir. İçerisinde N U K biberon emziğinin yer aldığı biberon ve biberon şişesi kapağı. Sağdığınız sütü biberonda taşırken sızıntıyı önleyici kapak. Emme kabı. Silikon biberon contası. İçerisinde göğüs pompasının motor kısmının yer aldığı ve üzerinde pompa kumanda tuşlarının yer aldığı ana gövde. Biberon şişe standı. Güç adaptörü. Ürünü ilk defa şarj etmeden önce şarjı tamamen bitene kadar çalıştırın. Ürünün ilk şarjı en az sekiz, en fazla on iki saat olmalıdır. Tam olarak şarj edilen ürünü bir saat çalıştırabilirsiniz. Şarjı azalmış ürünle yapacağınız sağma işlemi göğsünüze zarar verebilir. Bu yüzden şarjı azalmış ürünle sağma işlemi yapmayınız. Ürünün kurulumu esnasında öncelikle emme kabı haznesine silikon biberon contası yerleştirilir. Daha sonra sütün ters akışını önleyen aparat, emme kabı haznesinin ortasındaki deliğe yerleştirilir. Emme kabı ve biberon birleştirilir. Daha konforlu bir sağma işlemi gerçekleştirmek için biberon emme yastığı da emme kabı üzerine takılır. Son olarak birleştirme işleminin tamamlanması için bu emme kabı ünitesinin üzerine göğüs pompasının ana parçası sabitlenir.
A V otuz üç Smart göğüs pompasının ana parçası üzerinde pompayı açıp kapayabileceğimiz güç anahtarı yer alır. Sağma ritmi seçim anahtarı üzerinde sıfır, bir, iki ritim seçenekleri yer alır. sıfır ritim seçeneği yalnızca pompa temizliği için kullanılır. bir ve iki ritim seçeneği sağma ritmi belirlemek içindir. Pompanın vakum gücünü azaltan göğsü serbest bırakma düğmesi. Sağma esnasında pompa mutlaka dik konumda olmalıdır. Örnek bir sağma işlemi için güç anahtarına basılarak pompa çalıştırılır. Sonra anneye göre bir ya da iki numaralı ritim ayarı seçilir. bir numaralı ritim seçeneğinde pompa göğsü dörder saniye aralıklarla çekip bırakır. Bu ritim anne sütü bol ve akışkanlığı iyi anneler içindir. Annenin isteğine göre ritim ayarı değiştirilebilir. iki numaralı ritim seçeneğinde pompa göğsü ikişer saniye aralıklarla çekip bırakır. Bu ritim hassas göğüs yapısına sahip anneler içindir. Sağma işlemi bittikten sonra güç anahtarına basılarak pompa kapatılır. Pompa kapatıldıktan sonra göğüste oluşan vakumu azaltmak için bırakma tuşuna basılır ve göğüs yavaşça pompadan çekilir. Sağmış olduğunuz sütü sağdığınız biberonla kolayca bebeğinize verebilirsiniz. Sütü biberonda yanınızda taşıyabilir, bebeğiniz acıktığı zaman onu anne sütüyle besleyebilirsiniz. Biberon üzerinde kutu içeriğinde bulunan ortodontik N U K biberon emziği yer alır. Sağmış olduğunuz fazla sütü Kraft süt saklama poşetinde oda sıcaklığında altı ila sekiz saat, buzdolabında üç ila beş gün arasında, buzlukta iki hafta ila bir ay arasında, derin dondurucuda ise üç ila altı ay arasında saklayabilirsiniz. Kraft süt saklama poşeti sterilize edilmiş ve tek kullanımlıktır.
Motor üzerindeki tahliye deliği kapakları çıkarılır. Sıfır ritim ayarı seçilir. Pompanın güç anahtarına basılarak pompa çalıştırılır. Sıfır ayarında çalışan pompanın alt kısmındaki beyaz kanal, içerisi bir miktar suyla dolu bir kase içerisine sokulur. Kanaldan geçen su tahliye deliğinden dışarı çıkarak motor içerisindeki süt partiküllerini temizler. Bu işlem yaklaşık olarak bir dakika süre ile yapılır. Temizleme işlemi sırasında pompa ana gövdesi asla suya sokulmaz. Pompa içerisinde kalan fazla suyu temizlemek için sıfır ritim seçeneğinde pompa tekrar çalıştırılır. Suyun rahat bir şekilde dışarı çıkmasına yardımcı olmak için işaret parmağıyla motorun alt kısmındaki delik kısa aralıklarla açıp kapatılır. İçerisinde su kalmadığına emin olduğumuz pompanın temizleme işlemi tamamlandığı için kapatılabilir. Ana gövdenin her iki tarafında yer alan tahliye deliğinin kapakları kapatılarak pompa tekrar kullanım için eski haline getirilir. Süt sağma pompasının uzun ömürlü ve verimli kullanımı için pompa temizleme işleminin her süt sağımından sonra özenle yapılması gerekir. Temizliği iyi yapılmamış parçalar vakum gücünün azalmasına ve motor içerisine anne sütü kaçmasına neden olabilir. Parçalara ayırdığınız ürünü sıcak suda kaynatabilir veya sterilizatör aletiyle temizleyebilirsiniz. Kaynatılarak yapılan sterilizasyon esnasında kaynatılacak kap içerisinde yeterli miktarda su bulunmalı ve parçalar hiçbir zaman kap kenarlarıyla temas etmemelidir.